Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dünyadaki en zengin on Türk belli oldu. Forbes'ın iki bin yirmi beş Küresel Dolar Milyarderleri listesinde Türkiye'den toplamda yetmiş dokuz nokta dört milyar dolar servetiyle otuz beş iş insanı yer aldı. Peki listede kimler var? İşte listeye giren Türk iş insanlarının ilk on sıralaması ve servetlerinin kaynakları. onuncu sırada Mustafa Rahmi Koç var. doksan dört yaşındaki Mustafa Rahmi Koç'un serveti iki nokta sekiz milyar dolar. Servet kaynağı ise Koç Holding. Mustafa Rahmi Koç'u Ferit Faik Şahenk takip ediyor. dokuzuncu sırada bulunan Ferit Faik Şahenk'in yaşı altmış bir olup serveti iki nokta sekiz milyar dolar. Servet kaynağı ise Doğuş Holding. sekizinci sırada Semahat Sevim Arsel var. üç nokta bir milyar dolar servete sahip olan Semahat Sevim Arsel'in yaşı doksan altı, servet kaynağı ise Koç Holding. Semahat Sevim Arsel'i aynı servete sahip olan Erman Ilıcak takip ediyor. yedinci sırada bulunan Erman Ilıcak'ın servet kaynağı Rönesans Holding. Erman Ilıcak'ın yaşı elli yedi, serveti ise üç nokta bir milyar dolar. Erman Ilıcak'ı İpek Kıraç takip ediyor. üç nokta iki milyar dolar servete sahip olan İpek Kıraç'ın servet kaynağı Koç Holding, yaşı ise kırk. İpek Kıraç'ı Fatih Özmen takip ediyor. beşinci sırada bulunan Fatih Özmen'in yaşı altmış sekiz, serveti ise üç nokta sekiz milyar dolar. Fatih Özmen'in hemen önünde Eren Özmen var. dördüncü sırada bulunan Eren Özmen'in serveti dört milyar dolar, yaşı ise altmış yedi. Dünyanın en zengin Türkleri listesinde üçüncü sırada Uğur Şahin var. altmış yaşında olan Uğur Şahin'in serveti dört nokta üç milyar dolar olup servet kaynağı ise BioNTech. Listenin ikinci sırasında Uğur Şahin ile aynı servete sahip olan Şaban Cemil Kazancı var. altmış dört yaşındaki Şaban Cemil Kazancı'nın serveti dört nokta üç milyar dolar olup servet kaynağı ise Kazancı Holding. Dünyadaki en zengin Türk ünvanı ise Murat Ülker'e ait. Birinci sırada bulunan Murat Ülker'in yaşı altmış altı olup serveti beş nokta beş milyar dolar. Ülker'in servet kaynağı ise Yıldız Holding. Dünyadaki en zengin on Türk videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.